Fakirlere yardım etmek, onların ihtiyaçlarını gidermek İslamiyet'in en çok üzerinde durduğu hususlardan birisidir. Zekat verilecek sınıflardan birisi de fakirlerdir. Fakirlere yardımda bulunurken veya o istediğinde verecek durumda değilken fakirler gücendirilmemelidir. Bugün sizlere genç bir pizza kuryesinin eşinden ayrılmış bir kadınla başından geçen ibretlik bir hikayeden bahsedeceğiz. Bir pizza restoranında kurye olarak çalışan ve müşterilerin siparişlerini dağıtmakla görevli olan genç adam bir gün kendi kendine şöyle dedi. Tam bir aydır yaygın olan virüs nedeniyle işe gidemiyordum. Bütün bir ay boyunca toplamda ancak on paket dağıtmıştım. O da üç günlük masrafım bile etmezdi. Vakti gelen ödememi de yapamamıştım. Allah'a istiğfar etmeye devam ediyordum. Çünkü biliyordum ki Allah'ı zikretmek ve ona yakınlaşmak imkansız denileni gerçekleştirir. Yeni ayın başlangıcında çalışmakta olduğum restorana sabah erken saatte gittim. Oradaki görevli benden oldukça uzak bir adrese sipariş götürmemi istedi. Her şeyde bir hayır vardır diyerek yola koyulup verilen adrese doğru gittim. Ancak yanlışlıkla farklı bir adrese gitmiştim. Kapıyı çaldığımda iki küçük çocuk kapıyı açmıştı ve beni elimde pizza ile gördüklerinde gözlerine inanamamışlardı. Sevinçten zıplamaya başlamışlardı. Neden babam bize pizza göndermiş, babam bizi seviyor diye söyleniyorlardı. Sonra anneleri çıka geldi. Hüzünlü ve kırılmış bir yüz ifadesi vardı. Sonra bana sordu, bu siparişi bize gönderen de kim? Ona sipariş sahibinin ismini ve adresini söylediğimde ağlamaya başladı. Ve ilk başta zannettim ki eski kocamın aklı başına geldi de iki çocuğunu hatırlayıverdi. İkisinin de bir şey yemediğini hissetmiştim. Durumlarından çok etkilenmiştim. Pizzayı onlara bıraktım ve parasını da kendim ödedim. Çocuklara da cebimdeki son para olan yirmi lirayı bıraktım. Onlara bunları gönderenin babaları olduğunu söyledim. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kim Allah'a güzel bir borç verir de karşılık beklemezse Allah da bunu fazlasıyla kat kat öder. Daraltan da genişleten de Allah'tır. Ona döndürüleceksiniz buyurulmuştur. Çocukları selamladım. Onlara sarıldım ve işimin başına geri döndüm. O gün o zamana kadar yaptığım en çok teslimatı gerçekleştirmiştim. Çünkü bir arkadaşım bir süre işe gelmeyecekti. Bu süre zarfında sipariş veren kişiler tarafından da o çocuklara bıraktığım pizzaları ona katlayacak miktarda bahşişler aldım. Yaptığım cömertliğin karşılığında Yüce Allah'ın katında bir karşılık bulmuştum. Bundan böyle her elim rahatladığında onlara infak eder ve o iki yetimin karnını doyurur olmuştum. Ben ne zaman kapılarını çalsam Allah da bana onlar için harcadığımdan daha çoğunu veriyordu. Bu iş kendi restoranımı açıp kendi işimin patronu olana kadar böyle devam etti. Allah bana rızık kapılarını genişçe açmıştı ve benim için de kesilmeyen bir hayır kapısı olmuştu. Bu olay benim için Allah yolunda infak etmenin hayatımın nasıl fakir ve muhtaç halden zengin ve rahat bir hale çevirdiğini gösteren bir anı oldu. Zaten samimiyetle yapılan her iyiliğin karşılığı her zaman iyilik olacaktır.
Sevabı Allah'tan beklenen ve inanılarak yerine getirilen iyilik ve hayırlar insana cennet kapılarını açar. Hayır ve iyilik yollarının sayısızlığı bu konudaki en büyük teşvik unsurunu oluşturmaktadır. Fakiri ve garibi red için ağızdan çıkacak her ses ve nefes onun kalbini incitir. Parlaklık ve derinliği zayi olur. Cömertliğin keremini göstermez olur. Amellerimiz, infaklarımız daima gözümüzde devleşir. Bizi oyalar ve aldatır. Peygamber Efendimiz fakir, yetim, kimsesiz ve dullara şefkat ve yakınlığı ile tanınırdı. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor ki, sadakalarınızı o fakirlere verin ki onlar Allah yolunda çalışmaya koyulmuşlardır. Öteye beriye koşup kazanamaz. Dilenmekten çekindikleri için tanımayanlar onları zengin zanneder. Ey Resulüm, sen onları simalarından tanırsın. Onlar iffetlerinden ötürü insanları rahatsız edip bir şey isteyemezler. Siz malınızdan bunlara ne harcarsanız muhakkak Allah onu hakkıyla bilicidir buyurulmuştur. İhtiyaç sahiplerine yardımda bulunurken, sadaka verirken hiç kimseye sezdirmeden gizlice vermek faziletli bir davranıştır. Ümmü Seleme radıyallahu an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Yapılan iyi işler insanı kötülüğe düşmekten korur. Gizlice sadaka vermek Allah'ın gazabını söndürür ve sıla-i rahim ömrü uzatır. Her iyilik sadakadır. Dünyada iyilik sahipleri ahirette de iyiliğe mazhar olurlar. Dünyada kötülük yapanlar ahirette de kötülükle karşılaşırlar. Cennete ilk girecekler iyilik yapanlardır. İslam büyükleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi ışığında yardımda bulunurlarken gizlice yardım ederlerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh devlet reisiyken sırtında çuvalla erzak taşır, kimliğini açıklamadan onu fakirlere verir, hatta kendi eliyle onlara yemek pişirirdi. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.